Arkadaşlar, yeni bir oyun yükledik. Bu oyunu ilk defa çekiyorum. Burada bir görev var. Onu tamamlayınca size belli bir miktarda para veriyor. Oyun adını unuttum. Ama birazdan göstereceğim. Merak etmeyin yani, siz de oynayabilirsiniz. Benim şu an 180 bin liram var. Yani bu para kazanmanın en kolay yolunu size birazdan göstereceğim. Evet, şöyle bir atlayalım. Şu görevi tamamlayalım da. Hop, şöyle işte aldık. Şöyle bir yere gitmemiz lazım. Bu oyunda prolaştık oyunu oynuyor. Yani kolay bir oyun diyebiliriz size. Çok zevk verici. Çok güzel. Çok sarıyor. Sizin için de tavsiye ederim. Ben çok beğendim. Şimdi helikopter var. Onu almaya gideceğiz. Tank da var tabi. Ama önce bir helikopteri deneyelim. Sonra da tanka geçeceğiz. Hop atla. Lan atla. Oha. Direğe çarptık şimdiden. La at kancayı. PUBG Mobile'daki gibi yakalama kancası var. Yani bir tane lazer silah var, çok güçlü. Değdiği anda sizi küle çeviriyor. Aa, şu anda tanka doğru gidiyoruz. Galiba eminsem. Aynen, şu an tanka doğru gidiyoruz. Şöyle atlayalım. Şöyle bir daha atlayalım. Şöyle atlarsak diyeceğim de atlayamadık. Şöyle. Şuraya bir kanca at. Şuraya da bir kanca at. Sonra şuraya bir kanca at. Şuraya. Adam yüzerek giriyor aşağı. Hayatımda ilk defa görüyorum ha. Bu da bu oyunda. Yani böyle girmek zorundayız. Kanca yok. Kancayı vermiyor. Evet, şöyle atladık şu an. Ne oluyor ya? Aa, savaş çıkmış. İşte ben size bir göstereyim, silah şurada. Şu an şuradaki asker Allah.
Evet, şunu da bir öldürelim. Abi zaten ölmüş. Şurayı oha tutuyor. Orayı tutuyor mu lan? Buradan oraya. O yalnız düştü küçük. Çek kancayı. Çek çek çek. Şurada motosiklet var. Motosikletle gidebiliriz. Adam motosikletini çaldık. Ah, polis takıldı. Biz daha tank almadan polis kaldı. İnanılmaz güzel bir oyun. Ama biz yine alırız. Şimdi şuraya atlayalım işte. Kırmızı yerde tank. Çok dikkatli olmalıyız tankı alırken. Oraya koruyorlar gördüğünüz gibi. Bak, kancayı da attığım anda. Lan tank yok. Tank nerede? Tamam hadi öldürsünler. Bir adam öldüremiyorsunuz lan. 3 kişisiniz 3. İşte şu görevi tamamlamam lazım. Aldık. Lan gel lan buraya. Gel lan buraya. Asker öldürdük. Şu anda bak. Ulan sen benim kaslarımı görmüyor musun? Lan göremedim. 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 Şimdi ben size göstereceğim helikopterin yerine. İşte tam burada helikopter var. Dümdüz gidersek. Şu anda ben yerini gördüm. Oo, çok güzel gidiyor. Tamam. Polisler illaki takılır peşimize dediğim anda takıldı. Lan haritaya bastık yalnız. Sit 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 sit. Hemen acımıyorlar ya. Evet. Böyle para kasacağız. Bak füzeleri havada uçuyor. Birazdan her şey toplanır buraya. Biraz şehirde mafyalık yapalım. Uy, tam 12'de.
Biraz mafyalık yapalım. Birader sen de mi geldin? Bunlar da tehlikeli. Hemen ölü vermiyor. Bak helikoptere bak. İzle. Lan tam o çıktı ya. Şimdi geçsin, ben hemen başladım. Evet, devam ediyoruz. Bastım. Hadi be. Motosiklet çıkmadı ya. Sen çok güzel olacaktı. Lan sen ölmedin mi? İzle o zaman. Lan bunda ölmüyor. Bunları hiç sevmem, ölmüyor çünkü. Ah sonunda. Bir füzeler. Ya yine mi geldin sen? Beni uğraştırmaktan başka bir şey yapmıyor musun? Şu polise bir tek... Lan ben polise tek atacaktım, sen ne arıyorsun? Daha iyi işte, sana tek attık. Sana da bir tek atarsak şimdi şu aşağıları bombalayan. Mahalleyi bir mermiye boğalım. Şöyle bir de füze atarsak. Bir de füze atarsak. Hop. Hop. Hadi. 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 Patlayın lan. Onun. At. İşte 968 lira para verdi. Lan yürü git ya. Bak bak. Tank var. Tankı vurmam lazım. Hadi. Öl. Man patla işte. Bak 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 bak, arabalara bak, arabalara, arabalara. Ne güzel benim için sıraya dizilmişler. Oradaki olanlar. Aha robot. Aha robot. Adam bak üstüne.